Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Gomax'ın 4000 mAh'lik Ultra Slim Ekstra Güç adı altında olan powerbank'ini inceleyeceğiz. Bizdeki rengi beyaz arkadaşlar. Beyaz rengi gerçekten güzel. Hem bayan arkadaşlar için daha hoş durur. Evet, ürünü bir açalım. Bakalım. Nasıl olsa powerbank'i çok tanıttığım için arkasını 2 saat okumaya gerek yok. Tahmini bir 30-40 santimlik bir USB kablosuyla kutudan çıkıyor. Micro USB standartında. Tabi sizin Type-C kablonuz varsa ya da Lightning kablonuz varsa onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet küçük ve ince arkadaşlar. Gömlek cebine, pantolonun arka cebine falan filan sığar. Tabi çakmak cebi diye abartmıyorum, oraya sığmaz. <laughs> Şarj göstergeleri burada, bastığımız zaman 4 tane LED'in yandığını göreceksiniz. Bu 4 LED nedir derseniz arkadaşlar, full doluyum anlamında. Yani 4000 mAh'in 4000'de dolu anlamında diyebiliriz. Tabi ne zaman şarjı takarsanız arada bir yanıp sönecektir. Şarj isteği daimi olacaktır arkadaşlar. Burada bir ip geçirme yeri var. Şöyle biraz netleyebilirsem. Şurada bir ip geçirme yeri var arkadaşlar. Şuradan ip bağlayıp elinizde ya da boynunuzda taşıyabilirsiniz. Ürün modeli arkadaşlar SQPK15. Model numarası da yine Powerbank 5. Capacity 4000 mAh. Micro USB'nin input'u arkadaşlar, yani şarj etme yeri arkadaşlar şurası. 5 watt 1 amper USB çıkışı, yani şurası 5 watt 1 amper arkadaşlar. Buradaki 1 amperden kasıt şarjı biraz yavaş yapar ama sonuçta sağlam yapar. Ürünü bir deneyelim. Evet, bunu buraya getirdik. Şarj girişini bir deneyelim arkadaşlar. Taktığımız zaman dediğim üzere her zaman yanıp sönebilir. Dolduğu zaman arkadaşlar, full olduğu zaman 4 tanesi sabit yanacaktır. 4 tanesi sabit şekilde yanacaktır arkadaşlar. Dolduğu zaman ledler mavi arkadaşlar. Beyaz gibi gözüküyor kamerada ama mavi ledler. Gomax markasının. Şarj etmeyi göstermeyeceğim arkadaşlar. Şarj etme de basit. Şöyle diyebiliriz. Şu kısmı, USB'nin şu kısmını buraya takıp şu ucunu istediğiniz yere taktığınız zaman şarj edecektir arkadaşlar. Beyaz ürün gerçekten güzel ve şık duruyor arkadaşlar. Yazında güneşi fazla çekmez. Tabi yine de güneş altında bırakmayın. Dediğim üzere bir gömlek cebine ya da arka cebe rahatça sığar. Tabi bayan arkadaşlar küçük çantalı, küçük çanta taşıyanlar falan oluyor. Rahatça sığar ya, bir kredi kartlık boyutunda var arkadaşlar. Hatta bir deneyelim. Evet, reklam olmasın ama bir Migros kartıyla bir deneyelim arkadaşlar. Yani hemen hemen bir Migros kart boyutunda diyebiliriz bunun için. Yani küçük çanta taşıyanlar için de gayet ideal olacağını düşünüyorum Gomax Powerbank'in. Evet, bu beyaz olan modeldi. Siyah modelde kanalda var. Sağ üstteki karttan bakabilirsiniz onun detayına da. Tabi onu daha detaylandırmışımdır ilk ürün olduğu için. Burada hani fazla abartmak istemedim. <laughs> Beyaz rengin yanında Siyah beyaz, sarı kırmızı, sarı lacivert, siyah, beyaz, pembe, yeşil ve sarı renkleri mevcut sayın arkadaşlar. Evet. Üründe böyle. Gerçekten adının hakkını veriyor. Ultra slim, gerçekten ince arkadaşlar. Hatta şu an arka cebe sığıyor mu bir bakayım. Gayet rahat da sığıyor. Alanda kalıyor. Ön cebe de sığıyor. Yani bir telefonla birlikte yan yana taşıyabilirsiniz. Tabi bu arkada kalsın, telefon önünde kalsın. Cebinize göre arkadaşlar. Cebin boyutuna göre diyeyim kısacası. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.